Herkese sevgiler, selamlar, iyi dersler. Çemberin son kısmındayız. Çember ve daire ünitemizi tamamlıyoruz. Söyleyeceğimiz birkaç şey kaldı. Umarım zevkli, güzel bir ünite olmuştur. Ben çemberi çok sevdim. Siz de sevdiyseniz ne mutlu bana. Evet, şimdi konumuza devam edelim. Bir dairede ya da eş iki dairede eşit kirişlerin ayırdığı daire parçalarının alanları eşittir. Şimdi bu kirişler birbirine eşitse, yani bunu çok uzun uzadıya da söylemeye gerek yok. Dolayısıyla diyor ki işte bu daire parçalarının alanları birbirine eşittir. Birinci örneğim O noktası yarım çemberin merkezi, ABC açısı 60 derece, OA ve DE 6'şar birim olarak verilmiş. Taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? OA uzunluğu bu çemberin yarıçapı. Öyleyse yarıçapları gösterelim. Sadece bu değil. OB de yarıçap, OC de yarıçap. Hep bunlara 6'yı böyle yapıştırdım. Böylece OBC üçgeni sarı üçgen. Bak bakalım ikizkenar gibi gözüküyor. Tepe açısı özür dilerim. Taban açısı 60. Buradaki taban açısı yani eşit kenarı 60 görüyorsa diğer eşit kenarı gören de 60. Haliyle bu açıya da ne kalır? Topla 180'den çıkar 60. Yani bu üçgenim ikizkenardan daha fazlası eşkenar üçgenmiş. Yani BC kenarı da 6'dır. Dolayısıyla şimdi bu iki kiriş birbirine eşit olduğuna göre arkalarında kalan bu alanlar da birbirine eşittir. Şimdi bana alanların toplamını istiyor. Taralı bölgelerin alanlarının toplamını istiyor benden. Bunu buradan keserim. İptal gelir buraya yapıştırırım. Böylece bana sorulan toplam alan işte bu daire diliminin alanı olur. Yani yapacağım işlem pi r kare alfa bölü 360. Evet, r'si kaç? 6. Alfa 60. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. 6 pi. İkinci soru. AB yarım çemberin çapı. Diklik verilmiş, 45 derece verilmiş. 6 kök 2 uzunluğunda çap. Buna göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Öncelikle 45 dereceyi görünce bu üçgenim yani ABC üçgenim anlıyorum ki 45 45 90 üçgeni ve oranlarını çok da iyi biliyoruz. 45'in karşısında 6 kök 2 varsa diğer 45'in karşısında olan AC kenarı da 6 kök 2'dir ve 90'ın karşısı yani şunun tamamı kök 2 kat yani 12'dir. A ile D'yi birleştirirsem neyi çizmiş oldum? Çapı gören çevre açıyı çizmiş oldum. Bu da nedir? Diktir. Hemen 90'ı buraya yapıştırdığım zaman burada bir küçük 45-45-90 üçgeni daha elde ettim. Küçük üçgene bakıyorum. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'in karşısı ve diğer 45'in karşısı 6 6'dır. CD'ye kalır 6. Şimdi kirişlerime bakıyorum.
Bu kirişle bu kiriş birbirine eşit mi? Bu daire parçasını buradan iptal et, kes. Gel buraya yapıştır. Niye? Kirişler eşit olduğu için bu alanla bu alan birbirine nedir? Eşittir. Öyleyse bunu buradan keserim, buraya yapıştırırım. Böylece bu toplayacağım bölgelerin alanlarını bir araya getirmiş olurum. Yani bu şimdi buradan iptalse, buraya yapıştıysa artık bana sorulan bu alanlar toplamı işte bu dik üçgenin alanına eşittir. Yani dik üçgende alan yapıyorum. Taban çarpı yükseklik bölü 2. İşte buradan 18 birim kare. Üçüncü soru. AB yarım çemberin çapı. Görelim. AB'yi gördüm. ABC eşkenar üçgen. Hemen 60-60 yerleştirelim. Madem eşkenar üçgen, bir kenarında da 8 birimi görüyorum. Yani diğer kenarların hepsi ne olacaktır? 8. Taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Çap 8 ise yarıçap kaçtır? 4'tür. Merkez şurada bir yerde olsun. 4 4 ayırdım. Şimdi şu merkezle E'yi birleştirsem, merkezle D'yi birleştirsem, bunlar da yine yarıçap olmayacak mı? Yani bunlar yarıçap, bunlar da yarıçap. Bunlara da geliyorum hemen 4 4 yazıyorum. Yine benzer şekilde ikizkenar üçgen gibi gözüken 60'ın karşısında 4 varsa bu 4'ün karşısında da 60. Dolayısıyla da eşkenar üçgenlerim geldi. Hepsi bunlar böyle 4 4 olacak şekilde. Taralı bölgelerin alanlarının toplamını istiyor bizden. Şöyle yapalım. Şunu da birleştirirsem burada da bir eşkenar üçgen gelmez mi? Bu da 4. Hemen yerleştiriyorum. 60 60 ya da yazmayalım, lazım değil. Şimdi ben bunları böyle tek tek hesaplamaktansa bak bu kiriş, bu kirişle bu kiriş birbirine eşit. 4 eşkenar üçgenlerden geldi. Bu bölgeyi buradan kessem, şuraya yapıştırsam. Niye? Çünkü bu kirişler birbirine eşit. Yani arkalarında kalan daire parçalarının alanları da birbirine eşit. O zaman bunu buradan iptal ederim. Şuraya yapıştırırım. Böylece bu taralı bölgelerin alanları toplamı artık bu eşkenar üçgenin alanına eşit oldu. Eşkenar üçgenin bir kenarı 4, diğer kenarları da 4. Hatırlayanlar a kare kök 3 bölü 4 ile yapabilir. Hemen buradan eşkenar üçgenin bir kenarı 4 ise 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 işlemiyle cevabımız 4 kök 3 olarak bulunur. Hatırlamayanlar dikme indirecek. Hemen 30 60 90 üçgenini oluşturacak. Ne diyecek? 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında 2, 60'ın karşısında 2 kök 3. Taban 4, yükseklik 2 kök 3 bölü 2. Buradan yine 4 kök 3 cevabını bulur.
Dördüncü soru. Çevresi 16 birim olan ABCD karesinin içine AB ve BC çaplı yarım çemberler çizilmiştir. Çevresi 16 ise bir kenarı 4'tür. Yani AB 4, BC 4. Bu yarım çemberlerin çapları 4, yarı çapları 2. Hemen şöyle merkezlerinden şöyle şunları çizecek olursam, yani yarı çapları çizmiş oldum. 2, 2. Aynı şekilde bunlar da 2, 2 olacağına göre ortada ne oluşturdum ben? Bir kare oluşturdum. Şimdi bu bölgenin alanı kolay. Ne? Çeyrek çember. Yani pi r kare bölü 4. Bu bölge tamam. Alanı pi. Ama bir de bana şu bölge lazım. Peki o bölgenin alanını nasıl hesaplarım? Burada öncelikle ortada bir kare oluştuğuna göre bu kareyi de şöyle ortadan bölsem, şu iki parçanın alanı da birbirine eşittir. Bunlara SS desem. Bak şimdi daire diliminden üçgeni çıkartırsam geriye S bölgesinin alanını bulmuş olurum. Yani S eşittir daire dilimi pi r kare bölü 4 çeyrek daire eksi üçgen 2 çarpı 2 bölü 2 üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan bu 4 bu 4'ü götürür. Pi şu ikiler gider. Pi eksi 2 nedir? S'in alanı bir tanesi. Ancak kırmızıyla taradığım, şimdi üstünden bir daha geçiyorum. Bana lazım olan alan şurası. Burayı bulmak için bir daha söyleyeceğim. Daire diliminden 2S'i çıkartmalıyım. Bana sorulan alan için. O zaman şu kısım daire dilimi pi r kare bölü 4 çeyrek daire eksi 2S'tir. Bunu bulmalıyım. Burası yine pi mi? Şimdi şunun ne yazmışım? Pi yazmışım. 2. 2 katını alıyorum. 2 çarpı pi eksi 2. Yap işlemi 2'yi dağıtırsam eksi 2 pi artı 4. Buradan da eksi pi artı 4 gelir. Bu kısımla şu kısmı şimdi toplarsam taralı bölgeyi elde etmiş olurum. Pi ve bunlar eksi pi artı 4'ten cevabımız 4'tür. Beşinci soru. O noktası yarım çemberin merkezi ve 27 derecelik bir açı var. OA yani yarıçap 10 birim, taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Hemen yarıçapı gördüm 10. Yarıçap burada da 10, burada da 10. Burada ne oluşturdum? Bir ikizkenar, hatta burada bir tane daha ikizkenar üçgenim var.
20, 20, ikizkenar üçgen madem 27, 27 şunları yerleştirirsem şu taralı üçgende 27 ile 27'yi topladım. İki iç açının toplamı diğerinin dış açısı 54'ü hemen burada yerleştirdim. Eşit bölgeler var mı? Eğer bir alan sorusunda eşit bölgeler varsa bize bayağı bir kolaylık sağlıyor. Öncelikle burada üçgenler olduğuna göre şuradan yüksekliğimi çizsem, ben bu yüksekliğe h desem. A, O, C üçgenine bak. Taban 10, yükseklik h. Şimdi O, B, C üçgenine bak. Taban yine 10. Geniş açılı olduğu için yükseklik dışarıdan çizilmiş, yine h. Öyleyse bu üçgenle bu üçgenin alanları nedir? Birbirine eşittir. Ne yapalım? Bunlar bu iki bana sorulan taralı bölge birbirinden uzak kalmış. Madem beyaz üçgenle mor üçgenin alanı birbirine eşit, bunu buradan kes, sil, getir buraya yapıştır. Niye? Alanları eşit birbirine. O zaman bana sorulan alanlar toplamı işte bu daire dilimini verir. Yani soru nedir? Bölgelerin alanları toplamı neye dönüştü? Daire diliminin alanına, yani pi r kare alfa bölü 360'a dönüştü. Evet, böyle sorularda eşit bölgeler var mı? Alanları birbirine eşit olanlar varsa onu bir taraftan kes, diğer tarafa yapıştır. Böylece bölge iki parça değil, genellikle tek parça halinde bulunur. Şimdi yarıçap belli 10. Alfa ne oldu? Daire diliminin alanı, merkez açısı 54 bölü 360. Evet, sadeleştirelim. Kaça bölelim? 18'e böldüm 3, 18'e böldüm 20. 10'un karesi bir tane 10, şunun sıfırını alsın. 2 ile de 10'u sadeleştirdim 5. 3 kere 5 pi, yani 15 pi. Altıncı soru. ABC dik üçgen, B çeyrek çemberin merkezi, BC 2 birim, taralı bölgelerin alanları eşit. Hemen yazalım. Bunlar SS. Ve ortada beyaz bölgenin alanına da A olsun diyorum. Şimdi burada yapacağım şey bildiğim alanların hesabından yola çıkmak. Bu dik üçgenin alanını biliyor musun? Yani hesaplamayı biliyorsun. Nedir dik üçgenin alanı? A artı S. Hesaplarsan nasıl hesaplarsın? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki başka daire dilimini hesaplamayı biliyor musun?
Bu daire dilimine bak. Çeyrek daire değil mi? Yani toplam A artı S. Hesaplamayı da daire dilimiyle biliyorsun. Pi r kare bölü 4. Çeyrek olduğu için. Bu alanla bu alan birbirine eşit mi? O zaman bu iki hesap da birbirine eşittir. Tabii bunu sadeleştiririm hemen x. Bu ikisi de sadeleşti. Pi x eşittir pi'ye. Sorunun tamamını okumadım galiba. AB uzunluğu kaç birimdir? AB uzunluğuna da x demiştim. X eşittir pi birim. Yedinci soru. Motif gibi bir soru. Bir kenar uzunluğu 4 birim olan ABCD karesinin iç teğet çemberi ABC ve D merkezli çeyrek çemberler çizilmiştir. Taralı alanlar toplamı. Ya hepsi birbirine eşit zaten belli. Bunları şöyle ortadan düzgün bir şekilde bölsem. Hatta yani ne oluşturdum ben? Böyle 4 tane birbirine eş kare oluşturmuş oldum. Kenar uzunluğu 4 birim olduğuna göre şöyle hemen yazalım. 4 birim. Benim burada oluşturduğum küçük karelerin bir kenarı nedir? 2 birimdir. Ve bu kareleri de şöyle ortadan bölsem, yani ikizkenar dik üçgenler oluştursam, her biri için şu daire parçaların alanlarının eşit olduğunu görürüm. 2S buradan, 2S buradan, 2S buradan, 2S buradan. O zaman taralı alanlar toplamı 8S nedir? Soru buna dönüştü. Bir tane S'i bulursam 8 ile çarparım. Az önce uzun uzun anlattım. Şimdi bir daha anlatayım. Şu daireden, daire diliminden bu üçgeni çıkarırsam bir tane S'i hesaplamış olurum. Yani S eşittir daire dilimi pi r kare r'si kaç? 2. Çeyrek olduğuna göre bölü 4 eksi dik üçgen. Dik üçgen de ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 4 bu 4'ü alır. Şu ikisi gider. Yani S dediğim pi eksi 2'dir. Bana 8 tanesi soruluyor. Bunu 8 ile çarparsam 8 pi eksi 16'dır. Evet, burada bir bilgi vermiş bize. Aslında biraz nereden geldiğini uzun olarak anlatmak isterim ama biraz sıkılıyorsunuz galiba. Ben fazla anlatıyormuşum. Çok yavaş anlatıyormuşum. Böyle olumsuz yorumlar da alıyorum. Neyse, şöyle yapalım. Hızlıca eğer ki AB uzunluk olarak, yani çember parçası olarak verilmişse, uzunluk olarak verilmişse bunu bir üçgen gibi düşünebiliriz. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 diyebilirsin. Taban A, yükseklik R bölü 2.
Kolay yani. AB şu uzunluk çember parçası, yani çevresinin uzunluğundan sadece o parça. 12 yay parçası, yay yani. Ve yarıçapı 9 sa işte bu daire diliminin alanı soruluyorsa diyeceksin ki üçgen gibi bunu yapabilirim. Çünkü bu bir uzunluk şu an. O zaman taban çarpı yükseklik bölü 2 diyebilirsin. 54 birim kare. Zor değil. Onun için nereden geldiğini de anlatmaya gerek yok aslında. Neyse, çok konuştum. Daire halkasının alanı. Halka dediğimiz şey simit. Şimdi simitin en dışı, simitin olmayan kısmı çıkarırsan sana susamlı bölge simit kalır. Peki bu bölgeyi nasıl hesaplarız? Tabii ki de büyük dairenin alanından, büyük daire dediğim zaman içi de var. Sonra o küçük dairenin alanını hesaplar, çıkartırım. O merkezli daireler arasında kalan bölgenin alanı, yani halka. Bu bakayım halka diyor muydu? Evet diyordu. Halkanın alanı nedir? Öncelikle büyük dairenin alanı yarıçapı kaç? 6. Pi r kare eksi istenmeyen kısım küçük daire pi r kare. İşte bu 36, 4 yani 32 pi. 10. soru. Az önce bir kısa bilgi olarak vermişti. Ben oradan yapmak istemiyorum. Oradan yapabilirsin. Ama ekstra bir şey ezberlemek bana zor geliyor. Ben daha böyle mantığını anlatmak istiyorum şimdi. AB 8 birim kirişim. AB kirişi 8 birim. AB O merkezli çemberlerden küçük olanına teğet. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç birim? AB kirişi 8 ise şöyle merkezden bir dikme indirsem bunu 4 4 böler. Küçük çemberin yarı çapına R1, büyük çemberin yarı çapına da R2 dersem, burada oluşan dik üçgende bir Pisagor yapsam mis. Hadi dik kenarların karelerinin toplamı eşittir hipotenüsün karesine. Şu bilinmeyenleri bir tarafa toplasam R2 kare, yani şunu karşıya atsam eksi R1 kare eşittir 4'ün karesi 16 olur. Şimdi ne yapalım? Bana halkayı soruyor. Yani büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını 1 1 çıkartmalıyım. Bana sorulan şey bu. Pi ortak çarpan parantezini alırsam İşte ben bunu zaten burada hesapladım. 16. Pi çarpı 16 yani 16 pi'dir. Şimdi geri geliyorum. Bana burada anlattığı şey de eğer bu kirişin uzunluğunu biliyorsan o kirişi az önce kaç vermişti? Kaçtı? Ne çabuk unuttum. 8. Diyor ki 8'i 2'ye böl, karesini al, pi ile çarp. 4. 4'ün karesi 16 pi. Evet, istersen böyle kısaca hızlıca yaparsın. Ya da mantığı budur zaten geldiği yer. Böyle bu şekilde yapabilirsin. Geldik 11'e, güzel bir soru olmuş. Şekilde verilen 12 birim uzunluğundaki DE ipi gergin durumda tutularak kenar uzunluğu 4 birim olan kare biçimdeki çerçevenin etrafını ok yönünde döndürülerek sarılıyor. Buna göre ipin E ucu karenin A köşesine geldiğinde ipin taradığı alan. Şimdi tut bakayım bu ipi. Gergin tut. Gergin tutarsan D'den hareket eder. Ama o D noktasını tabii gergin tutuyorsun, lastik değil. Etrafından 12 birim olacak şekilde tam şuraya kadar bir çeyrek daire yapar. Yani bunun şurası 12. Bir çeyrek yaptı. Burayı taradı yani. Sonra tam bu C'ye geldiğinde artık şu 4'ü düşersen geriye 8'lik bir ipin kalır. Niye? Çünkü buraya dayandı artık. Sonra buradan şöyle tam çizemedim ben. Şuraya kadar geriye kalan 8'lik ipinle bir çeyrek daire daha tararsın. Tam buraya dayandığında 4'ü burada kalmış olur. Geriye 4'lük bir ipin kaldı. Bu 4'ü de alırsın. Yine gergin tutuyorsun. Tam B'ye dayandı. O zaman şöyle bir çeyrekte ancak dikkat et ipin şu an 4. Tam buraya kadar yarıçapı 4 olan bir çeyrek dairelik bölge daha tararsın. O zaman 1, 2, 3. 3 tane çeyrek dairem var. Yani pi r kare bölü 4 birincisi artı bu yarıçapı kaç? 8. Pi r kare bölü 4 ve bu pi r kare bölü 4. Yapalım işlemi. Şu 12'nin karesini 12 çarpı 12 diye yazarsam 4 şunun 4'ünü alsın 3. 3 kere 12 36 pi. 8'in karesinde şöyle 8 8 diye yazsam 4 alsın 4'ünü alsın 2, 8 kere 2 16 pi. 4'ün karesi şu 4'ü alsın 4 kaldı 4 pi. Ve toplayalım 20, 36 daha 56 pi.
12. 12'de de yine güzel bir soru belli. Şeklinden belli yani. AB 9 metre, AK 3 metre olacak şekilde bir bahçe yüksek tahta çitlerle örülü arazinin içi çimlendirilmiş, çimli bir bölge. K noktasına 6 metre uzunluğundaki bir ip ile bağlanan kuzu en fazla kaç metrekarelik alan otlar? İpin uzunluğu 6 metre ve K'dan bağlı. Şimdi bahçenin bir kenarı 9 olduğuna göre burası da 9. Zaten bizim elimizde de 6 metrelik bir ip var. O zaman kuzu en baştan, yani şu D noktasından ipini şöyle gerdirse, sırayı da takip ettiğini düşünsek ne yapar? İpi şöyle gerdire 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 şöyle hep 6 metre ya. Şöyle gelir. Nereye kadar 6 metre gelir? Buraya kadar gelir. Yani kuzu işte şu bölgeyi çok rahat otlar. Sonra buradan sonrası 6 metreden daha küçük bir bölge olduğu için kuzunun ipi zaten buraya yeterlidir. Öyleyse kuzunun otlayacağı bölge işte bu daire dilimi, bir de bu üçgenin alanı. Peki üçgene bak. Üçgen. Evet, burada. Şimdi dik kenarlardan biri 3. Hipotenüs onun iki katı 6 ise en sevdiğimiz üçgenlerden biri. 30, 60, 90. 30'un karşısı 3 ise ne bu? 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Peki burası 60 ise daire diliminin merkez açısına 180'den çıkar, 120 kalır. Haydi şimdi bu iki bölgeyi topluyorum. Önce daire dilimi pi r kare çarpı alfa merkez açı 120 bölü 360. Artı dik üçgen taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi işlemlerimi yapıyorum. 120 ile 360'ı sadeleştirdim. 3. Şu 6'nın karesi 36. 3'e böldüm 12. 12 pi. Üçgenden de 9 kök 3 bölü 2 gelir. İşte kuzunun rahatça dolaşabileceği, yani otlayabileceği alan en fazla budur. Evet, konumuzu bitirdik. Çemberi bitirdik. Geçmiş olsun, hayırlı, faydalı olsun diyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.